Herkese merhaba, ben Onur Güler. Yepyeni bir gitar dersiyle karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Kalben Haydi Söyle isimli şarkıyı yapacağız. Şimdi şarkıyı Kalben muhteşem bir yorumla söyledi. Aslında şarkı biliyorsunuz İbrahim Tatlıses'in şarkısı. Çok da güzel damardan arabesk sözleri var. E, Kalben bunu vokalini farklı bir şekilde yorumlayınca e, sanki bambaşka bir şarkı gibi oldu. Bambaşka bir şarkıya dönüştü. Bence de harika oldu. Bu şarkıyı inceleyeceğiz. Şarkı çok basit akorlardan oluşuyor arkadaşlar. Bir tane minnacık bir bare akorumuz var. Onun dışında da ritim olarak da orta zorlukta diyebiliriz. İsterseniz hadi bakalım nasıl bir şeymiş. Önce onu çalalım görelim. Seni gördüğüm zaman dilim neden tutulur? Seni gördüğüm zaman güller elimde kurur. Seni gördüğüm zaman hayat sanki son bulur. Gözlerine bakınca dünyalar benim olur. Susma gönlüm sen söyle. Haydi gönlüm sen söyle. Aşkımı sevgiliye, derdimi sevgiliye. Haydi söyle onu nasıl sevdiğimi. Haydi söyle rüyalarda gördüğümü. Haydi söyle uykusuz gecelerimi. Haydi söyle. Haydi söyle onu nasıl sevdiğimi. Haydi söyle rüyalarda gördüğümü. Haydi söyle uykusuz gecelerimi. Haydi söyle. Şeklinde çalınıyormuş. Şimdi şarkıyı hemen inceleyelim. Arkadaşlar şarkının ilk bölümü o kadar kolay ki anlatacak bir şey yok. Tuş şeklinde çalıyoruz arkadaşlar. Tuş. Tuş ne demekti? Tek vuruştu. İsterseniz baş parmağınızla yukarıdan aşağıya doğru yaparsınız. İsterseniz işaret parmağınızla, isterseniz başka bir parmağınızla, hiç fark etmez. Nasıldı? Seni gördüğüm zaman Dilim neden tutulur seni gördüğüm zaman, güller elimde kurur. Seni gördüğüm zaman hayat sanki son bulur. Gözlerine bakınca dünyalar benim olur şeklinde tuşla çalıyormuşuz, söylüyormuşuz. Hem de çok basit akorlar. Sonra şöyle bir ritim başlıyor arkadaşlar. Şimdi bu derste aslına bakarsanız öğrenmeye çalışacağınız şey ritim. Şöyle bir şey var. Susma gönlüm sen söyle. Haydi gönlüm sen söyle. Aşkımı sevgiliye, derdimi sevgiliye. Şimdi ne yapmışız? Şöyle bir şey yapmışız arkadaşlar. Önce hızlı sonra yavaş. Zaten oklarla ekranda da görüyorsunuz. Yavaş çalalım. Şöyle ki vur, çek, çek, vur, çek, çek, vur, çek, vur, çek. Yavaş çalıyorum arkadaşlar, yavaş. Oklarla siz de benimle birlikte yapmaya çalışın. Sadece E M basalım, akor değiştirmeyelim. Birlikte benimle birlikte aynı anda çalmaya çalışın siz de. Yavaş çalıyorum. Son, iki, üç, dört. Okları takip ederek benimle aynı anda çalarak çalışabilirsiniz. Bence çok da sizin için kolaylık olur. Daha sonra bunu hızlandıracaksınız ve şarkıya uyarlayacaksınız. Birazcık sinir bozucu olabilir bu ritimle söylemeye çalışmak ilk başlarda. Önce isterseniz şöyle yapın. Bu akorlar orijinal akorlar olduğu için açın orijinal şarkıyı. Kalben söylesin, siz sadece çalarak eşlik edin. Hemen söylemeye çalışmayın eğer başaramazsanız. Önce sadece çalımını yapın. Kalben söylesin, size vokal yapsın. Daha sonra siz de söylemeye çalışırsınız. Tekrar ayrıca çalışırsınız yani şarkıyı. Şimdi sonra ne oluyor? Bu haydi söyle kısmı birebir aynı ritim. Nasılmış? Haydi söyle onu nasıl sevdiğimi, haydi söyle rüyalarda gördüğünü, haydi söyle uykusuz gecelerimi, haydi söyle.
Ve tekrar. Haydi söyle onu nasıl sevdiğimi, haydi söyle rüyalarda gördüğünü, haydi söyle falan filan diye gidiyormuş arkadaşlar şarkının buraları. Şarkıda e, bir tane si minör akorumuz var, bare akor olarak. Artık her derste her akoru tek tek açıklamıyorum biliyorsunuz. Zaten çoğunuz artık öğrendiniz nasıl basıldığını. Bilmeyenleriniz de Google'a B M yazarsa anında bir sürü resmi bile çıkabilir. Oradan bulabilirler. Sadece şunu söyleyeyim. Şarkının birçok sitedeki akorlarında bu akoru B M yani si minör akorunu si majör yazmışlar. Yanlış yazıyor biliyorsunuz. Çoğu zaman bu yanlışları sizin için düzeltmeye çalışıyorum. B yazıyor arkadaşlar. B. B değil, B M olacak o. Yani bu si minör olacak. Onu da unutmayın. Aşağıdaki linkten de zaten ulaşabilirsiniz ayrıca. Bu şarkımız bu kadar basit. Bence sadece yarım saat uğraşarak repertuarınıza harika bir şarkı daha ekleyeceksiniz diye düşünüyorum. Lütfen videomu beğendiyseniz aşağıdan like tuşuna basmayı ve beni ilk defa izleyen arkadaşlar da kanalıma abone olmayı unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.